Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel üçgen şal modelinin yapılışını yapacağız. Ee, küp küp karelerle oluşan hoş bir şal modeli. Şimdi şalımızın yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize altı tane zincir çekiyoruz. dört, beş ve altı ve hemen birinci zincirden sabitliyoruz, kapatıyoruz ve küçük bir halka oluşturuyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir olarak topluyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir olarak topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvanın içine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Bu şekilde trabzanlar oluşturuyoruz. bir, iki, üç tane zincir, pardon, zincir, bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki trabzanın tepesinden sık iğnesi yapıyoruz. Bir sık iğnesi buradaki yuvanın içinden tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve diğer yuvaya geçiyoruz. Yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki trabzanın tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir sık iğnesi buradaki yuvanın içinden yapıyoruz. Yine üç tane zincir çekiyoruz ve üçlü bir trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan tekrar trabzan yapıyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz ve yine kenardaki su taşı kısmına geçiyoruz. Burada da yine ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz ve yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Yani bir tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzanın tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir sık iğnesi de yuvanın içinden yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvanın içine iki tane trabzan yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın dibindeki oluşan yuvadan tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz ve trabzan yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Buradaki V şeklindeki oluşan yuvamızdan Tekrar beş beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. Hemen dibindeki yuvadan trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki kenar kısma geçiyoruz. Burada da yine iki tane trabzan yapıyoruz. Aralarda iki zincir çekiyoruz ve yine iki tane trabzan yapıyoruz. Bir tane kenarlarda bir tane zincir çekiyoruz ve trabzanın tepesinden sık iğnesi yapıyoruz. Bir sık iğnesi yuvanın içinden yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve yine trabzan yapıyoruz. iki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve hemen buradaki oluşan yuvadan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki beşli trabzanların tepesinden her trabzanın tepesine yine tekrar trabzan yapıyoruz. dört ve beş. Yine iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan hemen dibindeki değil bir sonraki yuvadan tekrar üç dolgulu bir üç pardon üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve kenardaki su taşını örüyoruz. Evet, burada kenar kısımdaki su taşını örelim ve tekrar devam edelim.
Evet, kenardaki su taşı kısmını ördük. Tekrar bir iki tane zincir çekiyoruz ve hemen buradaki su taşının dibindeki yuvadan yine trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki V şeklindeki oluşan yuvamızdan yine beş tane trabzan yapıyoruz. beş tane üçlü bir trabzan yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki oluşan bir önceki sırada yapmış olduğumuz trabzanın tepesinden tekrar trabzan yapıyoruz. Burada arada zincir çekmiyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve diğer köşedeki trabzanın tepesinden yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz ve burada yine ters bir üçgen elde ediyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Buradaki V şeklindeki yuvadan tekrar beş tane üçlü bir trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. İki tane zincir çekiyoruz ve hemen dibindeki yuvadan tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Hemen pardon kenardaki su taşına geçiyoruz. Yine burada e, kenardaki su taşı kısmını örelim.
Evet, su taşımızı ördük. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve hemen buradaki yuvadan tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içinden tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki beşli trabzanların tepesinden, her trabzanın tepesinden yine beş tane trabzan yapıyoruz. dört ve beş. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan V şeklinde bir önceki sırada oluşan yuvadan tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki diğer trabz-, e, trabzanların tepesinden yine her trabzanın tepesinden üçlü bir trabzan yapıyoruz. Yine beş tane trabzan oluyor. İki tane zincir çekiyoruz. Hemen bu dibindeki değil, bir sonraki yuvadan tekrar trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve kenardaki yine su taşı kısmını örüyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzanın tepesinden sık iğnesi yapıyoruz. Bir tane yuvanın içinden sık iğnesi yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. iki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar iki tane trabzan yapıyoruz.
Tekrar bir, iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki hemen su taşımızın dibinden tekrar trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki üçgen olan yuvadan yine beş tane trabzan, trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki kareden, yani birinci trabzandan tekrar bir trabzan yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz ve diğer kenardaki trabzanın tepesinden tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki V şeklindeki oluşan yuvamızdan tekrar beş tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Bu şekilde beş tane trabzan örüyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki bir önceki kutunun tepesinden, yani trabzanın tepesinden trabzan yapıyoruz. Zincir çekmiyoruz ve diğer kenardaki trabzandan yine bir tane trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan tekrar beş tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki hemen su taşının dibindeki yuvadan tekrar ikili bir, üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki kenar kısımdaki yuvaya geçiyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvanın içine iki tane trabzan yapıyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki trabzanın tepesinden ve yuvanın içinden sık iğnesi yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve yine trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber iki tane trabzan oluyor. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz ve yine iki tane trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki su taşının dibinden ikili, üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. Bir sonraki kutuların yuvalarını oluşturuyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanların tepesinden yine her trabzanın tepesinden trabzan yapıyoruz. dört ve beş. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içinden tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve diğer trabzanın tepesine geçiyoruz. Yine her trabzanın tepesinden trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan yine trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içinden trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve diğer trabzanın tepesine geçiyoruz ve yine her trabzanın tepesinden Trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki hemen dibindeki değil diğer yuvadan tekrar trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvanın içine tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve kenardaki su taşı kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım.